Elhamdülillahi Rabbil alemin ve lâkibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Müslümanlar, dersimizin konusu Allah'ın kanunu ve beşeri kanunların hakkındadır. Habil'den Kabil'den başlayarak iki din çarpışa çarpışa gelmiştir. Din kanundur ve anaya Allah'ın anayasasıdır. İki kanun günümüze, günümüze kıyamete kadar mücadelesi devam edecektir. Kabil'in, Firavun'un, Nemrut Şeddad'ın ve Ebu Cehil'in, Cehil'in ve Cumhuriyeti kuran zata kadar bunların bağlı olduğu kanun beşeri ve tağuti kanunlardır, şeytani kanunlardır. Allah'a ortak koşmaktır, şirktir, küfürdür. Bu kanunları seven, kabul eden, keyfi olarak arkasından giden Allah diyor ve peygamber diyor. Onlar kafirdir, iman etmemişlerdir. Bakın Nahl suresi ayet otuz altıda Allah'ımız ne buyuruyor? Estaizu billah ve lekad ba'atna fi kulli ümmetin rasulen en ibudullaha ve ectenibut tağut. Allah Allah diyor, Allah'a and olsun ki biz her ümmete peygamberler gönderdik. O peygamberlerimiz o insanlara şu, şu mesajı verdiler, şöyle dediler: Allah'a iman edin, Allah'a itaat edin, Allah'ın peygamberin kabul edin, Allah'ın gönderdiği Kur'an anayasasını ve Kur'an hükmünü ve kanununu kabul edin, İslam dini ve şeriat devletini kabul edin, canından, malından, evlatlarından, her şeyinden daha fazla sevin. Bir kalpte ya Allah iman olacak ya beşeri kanunlar olacak. İkisi bir kalpte olmaz. Biri girse öbürü çıkar. Beşeri, tağuti. Bak Allah devam ediyor. Vectenibu tağut. Tağutlardan, beşeri kanunlardan, şirk düzenlerinden, şeytani mahkemelerinden, şeytani, evet, red edin, kabul etmeyin. Allah'ın anayasası dışında, şeriat kanunların dışından, bugünkü dünyamızdaki bütün tağuti sistemleri, şeytani ve beşeri mahkemeleri red edin, kabul etmeyin, sevmeyin. En az kalbinizden sevmeyin, evlatlarınızı öldüren kişiler kadar buğz edin diyor Allah.
Dedikodu yapmadan, insanları devlete karşı kışkırtmadan, insanları incitmeden, yalnız kalbinizden buğz edin, red edin, sevmeyin. Bunu da, bu da imanın en zayıf derecesidir. Allah göstermesin, kalbinden buğz etmeyen kişi ve gruplar, biz şeriata müsaade etmeyiz diyenler, onları sevenler, onlara oy verenler, vallahi billahi başı secdede ölse, cen İslam olarak, Müslüman olarak ölmeyeceklerdir. Ben demiyorum, Allah diyor, peygamber diyor, Allah diyor. İnsanların bir kısmı da bakın. فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَ اللّٰهِ. Allah diyor bir kısmı Allah'a, peygambere itaat ettiler. Allah'ın kanunlarının arkasından gittiler. Şeriat devletini sevdiler. Şeriat kanunları sevdiler. Aralarında herhangi bir anlaşmazlık söz konusu olduysa onlar şeriat mahkemelerine müracaat ettiler. Cenneti hak ettiler ve hidayet yolu seçtiler. Ahirette ebedi cennette keyf zevk sefaları hak ettiler. Onlar dünyada Allah'ı razı ettiler, kazandılar. Bakın Allah'ımız devam ediyor. Ve minhum men hakka ali delale. Bakın Allah diyor, kimi de tağuti sistemleri, beşeri kanunları, şirk mahkemeleri, bugünkü bu mahkemeleri beşeri mahkemelerin mahkemelerine gittiler. Evet, biz şeriata, Kur'an anayasasına müsaade etmeyiz. Evet, hakimiyet şartsız kayıtsız milletindir dediler. Demokrasi laik ilkeleri kabul ettiler. Şeytani ve beşeri kanunların arkasından gittiler ve Müslüman olarak ölmediler. Cehennem ateşini hak ettiler. Ebedi cehennem ateşinin cayır cayır yanacaklardır diyor Allah'ımız. Beşeri kanunlar şirktir. Allah'a ortak koşmaktır. Kim Allah'ın kanununun arkasına giderse Allah onları cennetine koyacaktır. Kim de beşeri kanunların arkasına giderse onları da cehennem ateşine girecekler diyor Allah Kur'an'ında. Bak, kaynak istiyorsanız kaynak Kur'an'dır ve Allah diyor. Allah'ın kanunundan hakimiyet şartsız kayıtsız Allah'ındır. Allah'ın ve bugünkü beşeri kanunlarda ne diyor? Hayır, hakimiyet şartsız kayıtsız milletlerin ve insanlarındır diyor beşeri kanunlar. Allah'ın kanununda Allah diyor ki kainatı, yer ve gökleri, ins ve cinleri ben yarattım diyor Allah. Dünyayı, ins ve cinleri ben yöneteceğim. Sevki idare etme hakkı benimdir diyor Allah. Kim bu hakkı benden gasp etmişse bana şirk ve ortak koşmuş, koşmuştur diyor Allah'ımız.
<coughs> Allah Allah'ın kanunundan kısas vardır. Kim bir Müslümanı kasti olarak öldürürse o da aynı şekilde öldürülür diyor Allah. Beşeri kanunlarda hayır, biz yirmi beş sene hapse atarız. Allah'ın kanunundan kim zina yaparsa şahitli, tespitli kadın erkekler evli olanların evet rejim edeceğiz diyor Peygamberimiz. Zina yapan taşlanır, o şekilde öldürülür diyor Peygamberimiz. Beşeri kanunlarda hayır, kendi rıza, rızasıyla zina yapanlar suç değildir, serbesttir diyor beşeri kanunlar. Allah'ın kanunundan hırsızlık yapanın eli kesilir diyor Allah. Beşeri kanundan hayır, el kesilmez, ufak bir ceza verip hapse atarız diyor. Beşeri kanunlar. Allah'ın kanunundan içki, faiz haramdır, yasaktır diyor Allah. Beşeri kanunlardan hayır, yasak değildir diyor. Bak, banka ve içki fabrikaları kurmuşlar. O suçları işletiyorlar. Yasak değildir diyor beşeri kanunlar. Onun için beşeri kanunlar şirktir. Allah'a ortak koşmaktır diyor Allah ve Kur'an Kur'an'ında. <coughs> Allah'ın kanunları ve beşeri kanunları ikisi bir kalpte olmaz. Biri kalbe girerse ya iman Allah o kalbe girecek ya beşeri kanunlar. İkisi bir kalbe giremez. Biri girerse öbürü çıkar. Evet. Onun için Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ahir zamandaki insanları yüzde doksan dokuzu imansız ölecekler. Yüzde biri ancak Ancak Allah'ın dini ve kanunların yaşıyor, yaşayacaktır. Cennete girecektir. Yüzde biri ancak cennete girecektir. O zaman camide binlerce daha fazla, iki bine kadar camide namaz kılarlar. İçinden tek bir Müslüman yoktur diyor İslam peygamberi. O zaman ümmetim yetmiş üç firka olur. yetmiş iki firka cehennemliktir. Bir firka cennete gidiyor diyor İslam peygamberi. Dünya üzerinde ümmetim üç firka olur. İkisi cehennemde, biri bir firka cennete gidiyor diyor İslam peygamberi. O zaman sabah evinden mümin çıkarlar. Akşam evine kafir olarak dönecekler diyor Allah. Diyor kim beşeri kanunlarını kabul ederse, arkasından giderse, Beytullah'ın içinden ölürse, beşeri kanunların arkasındaysa Müslüman olarak ölmeyecektir diyor Allah'ımız. Bakın, bakın, bakın Allah Nisa suresi ayet, ayet altmışta ne buyuruyor?
Estaizu billah ya eyyühellezine amenu eti'ullah ve eti'ur resul ve uli emri minkum fe in tenazatum fi şeyin faruddu ilallahi ve rasul in kuntum tu'minune billah ve bil yevmil ahir. Zalike hayru ve ahsenu tevila. Sadakallahul azim. Ey iman edenler, ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Eğer siz Allah'a iman etmişseniz, eğer Müslüman Müslümanım diyorsanız, Eti Allah ve eti Resul. Allah'a ve Resulullah'a itaat edin. Allah ve Resulullah'ın kanunlarının arkasından gidin. Allah ve Resulullah'ın emrettiği şeriat mahkemelerine gidin diyor Allah. Evet. Ve uli emri minkum, şeriat devleti üzerindeki o idarecilere de itaat ediniz diyor. Bakın Allah burada ne diyor ey insanlar? Fe in tenazatum fi şeyin farrudu ilallahi ve rasul. Eğer aranızda herhangi bir anlaşma söz konusuysa, eğer aranızda herhangi bir mahkeme söz konusu oldu, olduğu zaman benim ve peygamberim hakimli, hakemliğinden benim şeriatıma müracaat ediniz. Bana ve peygamberime müracaat ediniz diyor Allah. Eğer Allah'a inanıyorsanız, eğer Kur'an'a inanıyorsanız, eğer kıyamet gününe inanıyorsanız, eğer biz Müslümanız diyorsanız, beşeri kanunları şirk mahkemelerine gitmeyin. Allah ve Resulullah mahkemelerine müracaat ediniz diyor Allah Kur'an'ında. Zalike hayru ve ahsenu tevila. Bu sizin için en güzel bir hükümdür. Bakın burayı iyi dinleyin. Allah diyor, Allah. Şimdiki bu insanlık iman etmemişti. Bak ben demiyorum, bak Allah burada diyor. Nisa suresi ayet altmış. Estağfirullah. Elem tara ilallazine yaz'umuna ennehum amenu bima unzile ileyke ve ma unzile min qablik. Ey Habibi Muhammed, sen o yalancıları görmüyor musun? Yalan söylüyorlar. Ne diyorlar? Diyorlar ki ey Muhammed, biz sana iman ettik. Sana nazil olan o Kur'an'a da inandık, iman ettik. He, yalan söylüyorlar. Onlar iman etmemişler. Bak Allah diyor. Ve ma unzile min kablik. Ya Muhammed, senden önceki bütün peygamberlere ve kitaplara ve suhuflara inandık, iman ettik diyorlar. Onlar yalan söylüyorlar. Ey Habibi Muhammed, eğer yalan söylemeseydiler, onlar aralarında bir mahkeme söz konusu olduğu zaman onlar benim şeriatıma, senin hakemlerine başvuracaklardı ve senin hakemlerine başvuracaklardı. Evet, onlar öyle yapmadılar, yapmıyorlar. Çünkü onlar iman etmiş değiller. Ne yaptılar? Ne yaptılar? يُرِيدُونَ اَنْ يَتَحَاكَمُوا اِلَى tağut. Onlar aralarında herhangi bir mahkeme söz konusuysa onlar beşeri mahkemelere gider. Bugünkü bu, bu küfür sistemin bu beşeri mahkemelere gittiler diyor. Benim senin mahkemelere gelmiyorlar onlar. Onlar çünkü bana sana iman etmemişler. Onlar yalan söylüyorlar ya Muhammed. وَقَدْ اُمِرُوا اَنْ يَكْفُرُوا بِهِ. Halbuki biz onlara emrettik. Dedi ki ey insanlar, aranızda herhangi bir anlaşma söz konusu olduysa, bir mahkeme söz konusu olduysa beşeri şirk düzeni mahkemelerine gitmeyin. Benim mahkememe ve peygamberin hakemlerine, benim şeriat mahkememe müracaat edin. Bugün bu insanlık hangi mahkemeye müracaat eder? Herkes biliyor değil mi? Allah diyor bunlar iman etmemişler. He. He.
Ve yuridu şeytan en yudillahum dalalen ba'ida. Şeytan onları uzak bir sapıklığa, cehennemin alt tabakasına götürdü. Onun için yüz, yüz, camilerde binlerce daha fazla namaz kılan Müslüman değiller ya. Çünkü beşeri kanunların arkasına giden Müslüman olmaz. Değil mi? Müslüman Allah'ın kanunlarının arkasındadır. Kafirler de e, beşeri kanunların arkasındadır. Bunu kesin böyledir. Heh. Bakın Cenab-ı Allah Kur'an'ından devam ediyor. Evet. Bakara suresi ayet seksen dört seksen beşte bakın Allah ne diyor. Bugünkü bu, bu ortamı bak Allah'ın şeriatı yasaklamışlar. Allah'ın kanunları yasaklamışlar. Kur'an hükmünü yasaklamışlar. Namaz, oruç, hac, zekat serbest bırakmışlar. Bak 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 Allah onun için diyor. Allah bu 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 toplum için bunu bu, bu ayeti indirmişti bak. Estağfirullah. Efetu'minune bi ba'dil kitabi ve tekfurune bi ba'd. Ey Habibi Muhammed onlara söyle. Siz Kur'an'ın bir kısmına inanırsınız, bir kısmını reddedeceksiniz. Siz şeriat devletini yasaklıyorsunuz. Kur'an anayasanızı yasaklıyorsunuz. Siz Allah'ın hükmünü yasaklıyorsunuz. Hakimiyet şahsı kaçsı milletindir diyorsunuz. Ama ama oruç, hac, zekat ile serbest ediyorsunuz. Kur'an'ın bir kısmına inanır, bir kısmını da reddediyorsunuz ey insanlar. Fema Fema cezâ'u men yef'al zâlike minkum illa khizyun fil hayâti dünya ve yevmel kıyameti yureddûne ila eşedil azab. Kim böyle yaparsa, kim Allah'ın dinini, Allah'ın kanunlarını yasak ediyorsa, yasaklıyorsa, yasaklıyorsa ve namaz, oruç, hac, zekatla serbest bırakıyorsa, Kur'an'ın bir kısmına inanır, bir kısmını red ediyorsa, onlar Allah onlara dünyada azap etmeden, dünyada onları rezil etmeden ruhunu almaz. Bakın yeryüzünden bu kadar İslam, Müslüman, İslam alemi vardır. Bak küfür kanunlarına köle olmuşlar. Küfür kanunlarının arkasından mışıl mışıl gidiyorlar ve cennetin alt tabakasına da giriyorlar. Haberleri olsun ve bu rezillikten daha rezillik var mı? وَمَا اللّٰهُ بِغَافِلِ اَمَّا عَمَّا تَعْمَلُونَ. Zan etmeyin Allah bizi bilmiyor. Allah bizi, Allah sizin kalbinizdeki olan olmayanı biliyor. Allah sizin beşeri kanunları, küfür sistemlerin, şirk mahkemelerin, şeytani mahkemelere gittiğini Allah iyi biliyor. Onun için Allah sizleri rezil etmiştir dünyada, ahirette de en şiddetli azaba, azaba koyacaktır. Orada sizi cayır cayır yakacaktır. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.